TV'yi fabrika ayarına döndüreceğiz diye yayına başladığımızda tek ölçümüz olacak demiştik. Haber. Eğer haberse her haberi mutlaka saklamadan, eğmeden, bükmeden, gizlemeden verecektik. Verdik, vermeye devam ettik. Ancak bu habercilik anlayışı ve yayınımız zannediyorum bir sürü yerleri rahatsız etti.
Öyle mi?
Dolayısıyla hani bizim bu yayıncılık ilkemiz, anlayışımız başta ciddi bir kabul görmüştü. Hani yayınlarımız buna tanıktır. Herkes dönüp arşive bakacak. Tarafsızlığın ve hani eşit mesafenin örnekleriyle dolu. Biz de dedik herkese, her siyasi partiye, her inanca, her gruba, her kesime eşit mesafede duracağız. Hani bu eşitlik ilkesinden şaşmadan yayına devam edeceğiz.
Ya mesela parlamentoda kimin grup toplantısı varsa hepsini verdik.
Ki hepsini verdik. Bizim ekranımızda AK Partili, İYİ Partili, CHP'li, TKP'li yöneticiler, siyasetçiler bir araya gelebildi.
Doğru.
Bu ekranda bir araya getirebildik biz onları. Çünkü biz kimseyi kavga ettirmek derdinde değildik. Geldiler, kendi fikirlerini, kendi açılarını, kendi bakışlarını rahatlıkla anlattılar. Bu böyle bir platform olduk. Hani hep dedik ya herkese eşit mesafede tutturacağız. Bunu gerçekten hayata geçirdiğimize inanıyorum. Geçirmiştik de.
Ama şimdi Olay TV'nin patronu kim? O konuda mesela bir kafa karışıklığı oldu. Hani Cavit Çağlar var, Hüseyin Köksal var, anlaşılan bir anlaşmaları var ve o anlaşmanın bozulduğunu mu anlıyoruz biz bu geldiğimiz noktada?
Evet, şöyle hani bu Olay TV'nin bütün yayın hakları, lisansı Cavit Çağlar'da, %100 hissesi onun. Ancak Hüseyin Köksal buraya yeniden yayın hayatına başlaması için bir sermaye koydu ve birlikte yola çıktılar. Hani ikisi aile dostu, birlikte yola çıktılar. Bu kanalı hayata geçirmek için aslında çok iyi niyetle ve gerçekten de Türkiye'nin bu kutuplaşmış ortamında birazcık herkese eşit mesafede bir yayın için birlikte bir araya geldiler. Dolayısıyla bu yayın aslında şirketin tamamı, Olay TV'nin hisseleri ve lisansı Cavit Çağlar'a ait. Şimdi bu ortaklık bitiyor. Hüseyin Bey, Cavit Bey ile ortaklığını sonlandırma kararı aldı.
Neden?
Neden? Çünkü bu yayıncılığı daha fazla sürdüremeyeceğimizi anladık. Cavit Bey çok hani diyor ki kendisi, bana iktidardan büyük baskı var dedi kendisi.
Bu Cavit Bey'in ifadesi. Bana iktidardan baskı yapıldı diyor.
Cavit Bey, evet, Cavit Bey çok ağır baskı altındayım, devam edemeyeceğim dedi kendisi. Hatta kendisine hani burada hepimizin yerine gelecek ve bu yayını Olay TV'yi götürecek insanlar listesi sunulduğunu da söyledi kendisi.
Yani bu kişiler değil de başka bir gazeteci ekibiyle yap dendiğini söylüyor.
Başka bir gazetecilik anlayışı ve başka bir gazetecilik kadrosuyla yola devam et baskısı görüyorum dedi kendisi.
Peki acaba kim baskı yapan Cavit Bey? Söyledi mi? Söylüyor mu Cavit Bey?
Vallahi bunu hani Cavit Bey iktidarı işaret etti. Ama Türkiye'de 30 Kasım'da yayına başlamış bir televizyonu, üstelik de tarafsız habercilik yapacağım iddiasıyla çıkan bir kanalı susturacak, baskı yapacak merci herkes biliyor.
Yani burada Cavit Bey, tamam biz Hüseyin Bey'le bu yola çıktık, başladık ama yani çok fazla baskı var, artık ben devam etmek istemiyorum dediği için Olay TV yayınını sonlandırıyor diyorsun.
Evet, evet. Yayının
Çünkü lisans da Cavit Bey'in üzerine olduğu için hani bu noktada herhalde Hüseyin Bey'in de yapabileceği bir şey yok, öyle anlaşılıyor mu?
Cavit Bey'in üzerinde. Tabii çünkü yayın lisans sahibi Cavit Bey. Cavit Bey ben lisansımı alıp çekiliyorum dediğinde yapacak hiçbir şey yok.
Anladım. Peki hep biz şunu söylemiştik. Hani fabrika ayarlarına döndüreceğiz haberciliği diye. Aklıma şu geldi. Yani bütün demokrasilere baktığımız zaman hep orada özgür basını görüyoruz aslında. Ya özgür basınsız demokrasi olur mu sence? Gazetecilik tecrüben.
Bence özgür basınsız demokrasi olmaz, olmayacağı çok açık. Ama aslında senin benim özgürlüğüm değil ki basın özgürlüğü Nevşin. Hani biz gazeteciler için var olan bir özgürlük değil. Bu aslında direkt halkın haber alma hakkıyla ilgili bir özgürlük. Biz halk adına hani gerçekleri öğrenmeleri adına biz burada bir görev, kamu için görev yapıyoruz.
Kamu için.
Yoksa hani bizim özgürlüğümüzde değil bu. Çünkü özgür basın şu açıdan önemli demokrasilerde. Halk sonuçta kendini yönetecekleri seçiyor. Bir sandığa gidiyor, bir oy kullanıyor ama o seçime giderken kendisini yönetecek insanlarınla ilgili bilgilere özgürce ulaşabilmeli. Siz bunların yollarını tıkarsanız, hani özgürlüğü, basın özgürlüğünü kaldırırsanız ortadan, karar veren seçmen kimse hakkında doğru bilgi edinemez. Dolayısıyla tabii.
Hangi siyasetçi ne yaptı, kim ne dedi bunu kamuoyuna ulaştırmak basının görevi. Yani bu da demokrasi 101 aslında.
Evet.
Peki şimdi ne olacak Süleyman Sarılar?
Şimdi şöyle, Hüseyin Köksal Bu bütün baskılara boyun eğmeyen Hüseyin Köksal yeni bir arayışa girdi. Hani Olay TV bugün noktalayacağız ama Hüseyin Köksal bu anlayıştaki gazeteciliği devam ettirmek için çeşitli görüşmeler yapıyor. Çeşitli platformları deniyor. Dolayısıyla burada hani bizim birlikte çalıştığımız 180 arkadaşımızla birlikte yeni bir mecrada mutlaka biz özgür haberciliğe devam edeceğiz.
Bir şey yapacağız diyorsun. Bir yolunu bulacağız, bir şey yapacağız, devam edeceğiz.
Bir şey yapacağız. Ya bir yol bulacağız ya da bir yol yapacağız. Eski deyim böyledir.
Anladım. Yani evet, o zaman hani anlaşılması için Cavit Bey çekiliyor, Hüseyin Köksal bir şekilde bu ekiple, aynı ekiple yoluna devam.
Evet, evet. Bu ekiple ve bu anlayışla, hani bu habercilik anlayışıyla yola devam etme kararında.
Peki şimdi bu şu anda biz Olay TV'nin son yayınını yapıyoruz herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Öyle mi? O zaman veda edelim bu Olay TV ekranlarından izleyeceği.
Evet, birazdan ekranımız kararacak ama ekranımız kararmadan ben bizi izleyenlere bir şey söylemek istiyorum. Hani bu bir bizim özgürlüğümüz değil, sizin kendi özgürlüğünüz adına sahip çıkmak için medyada özgür habercileri mutlaka takip etmeliler. Onların gerçek haberlerine ulaşması önemli. Hani biz izleyicimizle bir yerde buluşacağız. Bizi takip edin diyoruz.
Evet.
Birazdan ekranımız kararacak.
Teşekkür edelim aslında izleyicilere bu zamana kadar bizi izledikleri için.
Siyah. Evet, izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.
26 gün yayında kalabildik gerçi.
26 gün yayında.
Türk televizyonculuk tarihinin en kısa <laughs> yayın süresi olmuş oluyor ama olsun, bu da bir anlamda tarihe not düşmek oluyor tabii ki.
<laughs> Evet. Hani bizi siyaha düşüren, bizi siyaha düşürmek için baskı yapanlar utansın. Bizim ayıbımız değil bu.
Evet. Çok teşekkürler 26 gün boyunca bizi izlediğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyoruz ve yayını kapatıyoruz. Teşekkür ederim Süleyman Soyren.
Evet.
<laughs>
Gelin, gelin.
Özlem de Ankara büromuzda, evet, yayında Ankara temsilcimiz Özlem.
Arkadaş Ankara.